Kızım.
Ne diyorsun?
Kızım.
Tam bırak bak, şu an siliyor ya, süpürüyor ya. Takıldığı zaman yardım etmen lazım ona.
Sıkıldı.
Takıldığı zaman sen onu birazcık kaldırıp ittirmen gerek. Şu an değil, hayır şu an değil. Takıldığı zaman diyorum, hani ses çıkartıyor ya. O zaman yardım etmen gerek. Ne diye çağırıyorsun sen Natasha'yı? Ne?
Kızım oraya süpür.
Kızım orayı süpür. Kim söylüyor öyle? Kızım?
Baba.
Hayır, anne söylüyor. Anneden mi öğrendin sen?
Kızım, kızım, kızım.
<laughs>
Kızım.
Yapma yapma bak, süpürüyor şu anda, yapma tamam.
Takınca ben yapacağım.
Evet, takılırsa. Şu anda dokunma. <laughs>
Takındı.
Takıldığı zaman ötüyor işte. Ses çıkartıyor ya.
Ah, öttü.